Restoranın kapısı yavaşça açıldı. Girişte sade kıyafetli bir adam belirdi. Üzerinde solgun renkli bir tişört, salaş bir pantolon ve biraz tozlanmış spor ayakkabılar vardı. Ne pahalı saat takıyordu, ne marka gözlük. Sakalları hafif dağınık, saçları rüzgarda karışmıştı. Kapıdaki görevli bile başını bile kaldırmadan "Dolu, rezervasyonsuz alamıyoruz" dedi. Ama o adam bir şey demedi. Yavaşça içeri adım attı. Restoran kalabalıktı ama öyle dolu da değildi. Bazı masalar boştu. Ancak garsonlardan biri hızlıca yanına geldi, gözlerini süzerek baştan ayağa baktı. "Beyefendi, burası üyelik sistemiyle çalışıyor. Menü fiyatlarımız sizi zorlayabilir." Adam yine susuyordu. Sadece etrafa baktı. Sanki ortamı tanıyormuş gibi. Ama bu suskunluk garsonun sinirini daha da artırdı. "Beni dinliyor musunuz?" dedikten sonra sesini yükseltti. "Bakın, burası sizin gibi yürüyerek gelenlerin yeri değil." O an içerideki birkaç masa dönüp bakmaya başladı. Bir çift alaycı şekilde güldü. Başka bir masa "Ne cesaret ama" diye fısıldadı. Garson bir adım daha yaklaştı. "Lütfen dışarı çıkar mısınız? Misafirlerimiz rahatsız oluyor." Ve işte o anda garson bu sessiz adamın gözlerine ilk kez tam anlamıyla baktı. Ama artık çok geçti. Çünkü bu adam sıradan biri değildi. O, milyonların tanıdığı, ekranların karizmatik yıldızıydı. Burak Özçivit. Burak hala tek kelime etmemişti. İçeri doğru birkaç adım daha attı. Ama attığı her adım garsonun sabrını biraz daha zorluyordu. Garson bir an durdu, sonra alaycı bir şekilde gülümsedi. "Tamam, isterseniz sizi bar kısmına alalım ama içki fiyatlarını görmeden sipariş vermeyin, sonra zor durumda kalmayın." O an yan masalardan birinde oturan genç bir adam kahkaha attı. "Abi, fotoğraf çekelim mi?" Ha ha ha, fenomen sandım bir an. Garson bakışlarını çevirdi ve daha da ileri gitti. "Beyefendi, rezervasyonsuz giremeyeceğinizi söyledik. Lütfen çıkın yoksa güvenliği çağırmak zorunda kalacağız." Burak'ın yüzünde hala ifade yoktu. Ama gözlerinin içindeki dinginlik, fırtınadan önceki sessizlik gibiydi. Diğer çalışanlar olup biteni izliyordu ama kimse müdahale etmiyordu. Kimi telefonuyla oynuyor, kimi sanki duymamış gibi davranıyordu. İnsanlar sessizliği tercih ediyordu çünkü bir yabancıya karşı olmak daha kolaydı. Hele ki o yabancı, zengin gibi görünmeyen biri ise. Garson bu kez sesini daha da yükseltti. "Lütfen mekanı terk edin. Burası sizin için fazla lüks olabilir." Ve işte o anda restoranın içindeki bir kadın sessizce eşinin kulağına eğildi. "Bu adam çok tanıdık değil mi? Sanki bir yerden çıkar gibi. Ama bu kadar sade giyimli olamaz değil mi?" Eşi başını iki yana salladı.
Yok canım, öyle biri olsaydı böyle davranmazlardı. Ama kadın emin değildi. Çünkü Burak'ın duruşunda bir şey vardı. Giyimi sade olsa da taşıdığı ağırlık, bakışındaki dinginlik bir şeyler fısıldıyordu. Ancak garson hala anlamamıştı. Eline menüyü aldı, sertçe masaya bıraktı. Görecekseniz alın ama boş yere vaktimizi çalmayın. Burak yavaşça menüye baktı. Hiçbir şey söylemedi. Ama artık çevredeki bazı gözler değişmişti. Birkaç kişi telefonunu çıkarmış, gizlice onu çekmeye başlamıştı. Ve bir kişi telefonunu açtı, internete girdi. Arama çubuğuna yazdı: Burak Özçivit. Genç adam telefon ekranına bakarken göz bebekleri büyüdü. Ekrandaki fotoğrafta gülümseyen, takım elbiseli, karizmatik bir adam vardı. Aynı gözler, aynı burun yapısı, aynı duruş. Emin olamasa da içinde bir kıpırtı başladı. Telefonunu yanındaki arkadaşına gösterdi. Kanka, bu adam Burak Özçivit değil mi? Arkadaşı önce baktı, sonra hızla Burak'a döndü. Kafası karıştı. Olamaz ya. O olsaydı burada ne işi olurdu böyle kıyafetlerle? Ama fısıltılar yayılmaya başladı. Bir masa, sonra bir masa daha. Restoranın içinde adeta görünmez bir dalga dolaşıyordu. İnsanlar artık sadece garip bir adam görmüyordu. Görmezden geldikleri, dışladıkları adam. Belki de Türkiye'nin en tanınan yüzlerinden biriydi. Garson ise hala kendinden emindi. Masanın kenarında ayakta duruyor, menünün alınmasını bekliyordu. Ama Burak menüye değil, çevresine bakıyordu. Ve artık fark etmişti, insanlar onu tanımaya başlıyordu. Ama hala susuyordu. O sırada restoranın müdürü kapıdan içeri girdi. Elinde tablet, kulağında kulaklık, meşgul ve hızlı adımlarla ilerliyordu. Garson hemen göz teması kurdu. Biraz uzaklaştı, müdüre doğru yürüdü. Müdürüm, biri içeri sızdı sanırım. Sade bir adam, rezervasyonsuz girdi. Çıkarmaya çalıştım ama hala gitmiyor. Müdür başını kaldırdı. Nerede? Garson eliyle işaret etti. İşte şu masada, menüyü bile açmadı. Müdür başını çevirdi. Ve o anda yüzündeki ifade bir anda değişti. Kaşları çatıldı, gözleri büyüdü. Hemen tableti açtı, bir dosyayı kontrol etti. Ekranda restoranın onur listesi yazıyordu. Ve listenin en üstünde bir isim parlıyordu. Burak Özçivit, onursal misafir, özel rezervasyon, masa beş. Müdürün eli titredi, garsona döndü. Sen, sen ne yaptın? Garson şaşkınlıkla baktı. Ne olmuş yani? Adam sokaktan geldi gibi. Müdür fısıltıyla ama titreyen bir sesle konuştu. O adam bizim en özel misafirimiz. Müdür elindeki tableti yavaşça kapattı. Bir süre sessiz kaldı. Sanki yaşananları beyninde toparlamaya çalışıyordu. Sonra birden hızla garsona döndü. Hemen sus. Derhal oradan uzaklaş, hiçbir şey söyleme. Garson dona kaldı. Az önce gururla dikildiği yerde şimdi küçülmüş gibiydi. Müdürüm, ben sadece...
Müdür elini havaya kaldırdı. Sus. Sadece sus. Ardından ağır adımlarla Burak'ın oturduğu masaya doğru yürüdü. Restorandaki tüm gözler artık oradaydı. Kimse menüsüne bakmıyor, kimse sohbet etmiyordu. Herkes nefesini tutmuştu. Müdür yaklaştı, gözlerinde pişmanlık, yüzünde ter. Yavaşça eğildi. Burak Bey, sizi tanıyamadığımız için çok çok özür dilerim. Personelimizin davranışı kabul edilemez. Burak başını yavaşça kaldırdı, ilk kez konuşacaktı ama sesi yüksek değildi. Sakin, net ve kelimeleri keskin bir bıçak gibiydi. Tanımamanız sorun değil ama insan olduğumu unutmanız. Asıl mesele bu. Bu söz restoranda yankılandı. Sanki görünmeyen bir tokat gibi çarptı herkese. Garson kenarda duvara yaslanmış, ter içinde başını eğmişti. Müdür toparlanmaya çalıştı. Hemen sizin için özel masayı hazırlatalım. Menüdeki her şey sizin için, bizim ikramımız olsun. Burak başını sallamadı. Ne kabul etti, ne reddetti. Sadece sessizce ayağa kalktı, çevresine baktı. Bazı müşteriler utanmış gibi başlarını öne eğdi. Bazıları sessizce özür dileyen bakışlarla göz teması kurmaya çalıştı. Ama artık çok geçti. Çünkü o bakışlar geç gelen pişmanlığın aynasıydı. Garson bir adım attı, sesi çatallaşmıştı. Özür dilerim. Gerçekten. Ama Burak durdu, sadece ona döndü ve dedi ki, özür dilemek kolaydır. Davranışı değiştirmek zordur. Ve arkasını dönüp yavaşça yürümeye başladı. Ama adımları her kelimeden daha gürültülüydü. Çünkü o anda herkes fark etti. Asıl ders menüde yazmıyordu. Masada da değildi, insanın içinde olmalıydı. Burak ağır adımlarla restorandan çıkmaya yönelirken ardında sessizlik bıraktı. Ama bu sessizlik boş değildi. Havada asılı kalan kelimeler, göz teması kuramayan bakışlar ve boğaza düğümlenen cümleler vardı. Garson bir köşede duruyordu. Ayakta ama ayakta değil gibiydi. Bedenen oradaydı ama zihni çoktan çökmüştü. Az önce yüksek sesle konuşan, kibirli davranan adamdan eser yoktu. Titreyen elleriyle önlüğünü çözmeye başladı. Sanki giysileri bile artık ona ağır geliyordu. İçindeki ses yankılanıyordu. Bir adamın cüzdanına bakarak saygı mı veriyordum ben? Görünüşe göre mi insanları değerlendiriyordum hep? Kaç kişiye daha böyle davranmış olabilirim? Restoran müdürü ise hala Burak'ın sözlerini düşünüyordu. Tanımamanız sorun değil ama insan olduğumu unutmanız. Asıl mesele bu. Bu cümle yıllardır yönettiği yüzlerce müşterilik lüks restoranın duvarlarına çarpıp duruyordu. İlk defa menü fiyatlarını değil, insan onurunu düşünüyordu. Bu sırada Burak restoran kapısına kadar geldi. Kapının önünde durdu. Camdan içeriye baktı. O kalabalığın içinde birkaç masada oturanlar başlarını öne eğmişti.
Kimi telefonuna bakar gibi yapıyor, kimi su bardağını gereksizce uzun süre tutuyordu. Sanki her biri kendi utancını saklamaya çalışıyordu ve o sırada genç bir garson kızı, henüz işe yeni başlamış olan yanındaki arkadaşına döndü. Az önce ne oldu biliyor musun? Hayatımda ilk kez bir bakıştan utanmak ne demek anladım. Arkadaşı başını salladı. Ben onun kim olduğunu daha sonra öğrendim. Ama artık kim olduğu umurumda değil. Asıl önemli olan bizim kim olduğumuz. Burak derin bir nefes aldı, çıkabilirdi. Bir daha asla bu mekana dönmeyebilirdi. Ama sonra gözleri bir noktaya takıldı. Restoranın girişinde küçük bir panoda yazılı bir cümle. Misafirlerimizin memnuniyeti bizim önceliğimizdir. Gülümsedi. Acı bir tebessümle, çünkü bazen yazılan sözler ile yaşananlar arasında dağlar kadar fark olabiliyordu. Ve sonra geri döndü. Evet, geri döndü. Ama bu pes etmek değil, yüzleştirmekti. Kapıdan tekrar içeri adım attı. Tüm gözler yine ona döndü. Ama bu kez başka bir bakışla. Korku yoktu, yalakalık da yoktu. Sadece bir şey vardı. Derin bir sessizlik ve hak edilmiş bir saygı. Restoranın kapısından içeri tekrar adım attığında içerideki hava değişmişti. Artık kimse menüye bakmıyor, kimse garson çağırmıyordu. Sadece sessizlik. Ve o sessizliğin ortasında ağır adımlarla yürüyen bir adam. Burak restoranda biraz ilerledi. Kimse cesaret edip önüne çıkmadı. Müdür başını önüne eğdi, garson hala olduğu yerde kıpırdamadan duruyordu. Yeni başlayan genç garsonlar bile heyecanla onu izliyordu. Ve sonunda Burak bir noktada durdu. Masaların ortasında, herkesin görebileceği bir yerde. Ellerini cebinden çıkardı, başını kaldırdı ve konuşmaya başladı. Ben bu ülkenin birçok yerinde bulundum. Lüks otellerde de kaldım, köy kahvehanelerinde de çay içtim. Kimi zaman krallar gibi ağırlandım, kimi zaman sıradan biri gibi karşılandım. Bir duraksadı, bakışlarını insanlara çevirdi. Her kelimesi salondaki her yüze çarpıyordu. Ama nerede olursam olayım, şunu hep hatırladım. Saygı, kıyafetten, görünüşten, bankadaki paradan büyük bir şeydir. Ve eğer bir insanı sadece görünüşüne göre yargılıyorsak, o zaman en büyük kaybımız vicdanımızdır. Restoran adeta donmuştu. Garson yutkundu. Müdür gözlerini yere dikti. Masalarda oturan misafirler nefes almaya bile çekiniyordu. Bugün buraya gelirken ne ün peşindeydim, ne de özel bir masa istemiştim. Sadece sessiz bir öğle yemeği. Ama gördüm ki sessizlik bile bazen izin gerektiriyor. O an garson gözleri dolmuş halde bir adım attı. Burak Bey, Bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Burak başını eğdi. Sesi yumuşadı ama kararlıydı. Sorun bilmemek değil. Öğrenmeye kapalı olmak, asıl sorun bu. Her gün onlarca insan bu kapıdan geçiyor. Ve siz kaç tanesine insan gibi davrandınız? Genç bir kız garson başını eğerek ağlamaya başladı. Belki de ilk kez bu kadar çıplak bir gerçekle yüzleşmişti. Müdür ileri çıktı, sesi titriyordu. Burak Bey, lütfen bize bir şans daha verin. Bu restoran, bu ekip, bugün burada bir ders aldı. Ve bu dersi unutmamak için elimizden geleni yapacağız. O an müşterilerden biri alkışlamaya başladı. Sonra bir masa daha, derken restoranın yarısı ayağa kalktı. Ama bu bir şov değildi, bu bir saygı gösterisiydi. İnsan onuruna, farkındalığa ve cesarete ve Burak, gözleri dolmuştu. Ama o hala dimdikti. Çünkü bazen en büyük kahramanlık bir lokantadan çıkmadan önce dünyayı değiştirmektir. Burak'ın sözlerinden sonra restoranın havası tamamen değişmişti. Sadece içinde olanlar değil, dışarıda da bir şeyler olmaya başlamıştı. Çünkü bir müşteri tüm bu olanları gizlice kaydetmiş ve sosyal medyaya yüklemişti. Altına sadece tek bir cümle yazmıştı. Türkiye'nin en ünlü oyuncularından biri tanınmadığı için küçük düşürülüyor. Ama bu sadece onun değil, hepimizin hikayesi. Dakikalar içinde video binlerce kez izlenmeye başlandı. İlk yorumlar geldi. Bu nasıl bir saygısızlık? Ünlü olmasa ne olurdu? İnsan gibi davranmak için illa tanınmak mı gerekiyor? Restoranın dışına gazeteciler gelmeye başladı. Sokaktan geçen insanlar içeride ne olduğunu sormaya çalıştı. Personel panikledi. Ama müdür o gün artık hiçbir şeyin eski düzende gitmeyeceğini anlamıştı. İçeride ise Burak hala aynı yerdeydi. Ama bu kez çevresi kalabalıktı. Garsonlar, aşçılar, temizlik görevlileri hepsi onun etrafında toplanmıştı. Ama bu bir hayranlık çemberi değil, bir mahcubiyet halkasıydı. Bir genç garson öne çıktı. Burak Bey, ben babamı hiç tanımadım. Ama bugün sizi izlerken ilk kez bir erkeğin duruşuna saygı duymayı öğrendim. Diğer çalışanlar da duygularını saklayamıyordu. Kimi gözyaşlarını siliyordu, kimi elini kalbine götürüyordu. Ve işin en garip tarafı, bu kadar yoğun duygunun içinde Burak hala mütevazıydı. Hala sessizdi. Ve hala kimseye tepeden bakmıyordu. Müdür önünde eğildi. Burak Bey, bu restoranın sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da dönüşmesi lazım. İzin verin, sizinle bir masa hazırlayalım.
Ama bu kez sadece bir müşteri olarak değil, değer verdiğimiz bir insan olarak. Burak ilk kez gülümsedi, hafifçe başını salladı. Eğer burada gerçekten bir şeyler değişecekse o zaman kalabilirim. Ama değişim menüyle başlamaz. Gözle başlar, bakışla, yaklaşımla. O an restoranın tüm çalışanları birbirlerine baktılar. Ve evet, belki de ilk kez birbirlerini gerçekten gördüler. Arka taraftaki T V açık kalmıştı. Haber kanalı restoranın önündeki kalabalığı gösteriyordu. Altyazıda şu yazıyordu. Ünlü oyuncu Burak Özçivit, bir restoranda yaşadığı saygı kriziyle gündemde ama asıl haber verdiği insanlık dersi. Ve tüm bunlar olurken dışarıda bekleyen insanlar restoranın kapısına doğru yürüyordu. Ama bu kez yemek için değil, ders almak için, bir duruşa tanık olmak için. Bir sessiz kahramanın koca bir sisteme nasıl ayna tuttuğunu görmek için. Restoranın önünde artık sıradan bir kalabalık yoktu. Basın araçları, sosyal medya fenomenleri, öğrenciler, yaşlılar, hatta turistler hepsi o restorana bakıyordu. Ama sadece ünlü birini görmek için değil, içeride yaşananların anlamını hissetmek için. İçeride ise zaman sanki durmuş gibiydi. Ama aslında büyük bir değişimin ortasındaydılar. Garsonlar artık adım atarken iki kez düşünüyordu. Kimse müşteriye müşteri gibi davranmıyor. Herkes karşısındakine insan gibi yaklaşıyordu. Burak sessizce bir köşeye oturdu. Ama etrafındaki dünya sessiz değildi artık. Telefonlar çalıyor, mesajlar yağıyordu. Menajeri defalarca aramıştı. P R ekibi telaş içindeydi. Gazeteler manşet atmıştı. Bir oyuncudan insanlık dersi, Burak Özçivit'in sessiz çığlığı. Bu sırada restoran zincirinin genel müdürü olaydan haberdar oldu. Uçağa atlayıp İstanbul'a geldi. Doğrudan restorana gitti. Kapıdan içeri girerken kimse onun kim olduğunu bile sormadı. Çünkü içeride yaşananlar artık hiyerarşi tanımıyordu. Genel müdür Burak'ın yanına geldi. Burak Bey, bütün markamız adına size teşekkür etmek istiyorum. Sadece bize değil, tüm sektöre ders verdiniz. Burak cevap vermedi, sadece bakışlarıyla teşekkür etti. Ama o an müdür beklenmedik bir şey söyledi. Size bir teklifimiz var. Restoranlarımızda müşteri ilişkileri eğitim programını sizinle birlikte tasarlamak istiyoruz. Sizin değerlerinizi bizim sistemimize entegre etmek istiyoruz. Sadece görünüş değil, vicdan da bizim mutfağımızda yer alsın istiyoruz. Tüm personel bir anda başını kaldırdı. Gözler Burak'a çevrildi. Bu sadece bir teklif değil, bir devrim önerisiydi. Burak önce şaşırdı. Sonra derin bir nefes aldı. Bu sadece benimle olmaz dedi. Ama eğer gerçekten niyetiniz buysa, o zaman sadece restoranınızı değil, zihniyetinizi değiştirmeye varım. O sırada içeriden bir çocuk sesi duyuldu. dokuz on yaşlarında bir oğlan çocuğu elinde annesinin telefonu ile yanına geldi.
"Amca, sen televizyondaki adam mısın?" Burak eğildi, gülümsedi. "Belki de sadece bir adamım ama umarım senin gibi biri olduğumu hatırlatırım." Çocuk başını salladı. "Annem dedi ki, senin gibi ol, parası için değil, kalbi için çalış." Bu söz orada bulunan herkesin boğazını düğümledi. Ve o an restoranın kapısı bir kez daha açıldı. Ama bu kez içeri girenler gazeteciler değil, eski müşteriler, Burak'ı daha önce tanımayanlar ve sessizce masaların birine oturan yaşlı bir çift. Garsona döndüler. "Biz menü istemiyoruz. Sadece buradaki ruhu görmek istiyoruz." Ve o anda anlaşıldı, bu artık bir skandal değil, bu artık bir olay değil, bu bir başlangıçtı. Artık restoran eski bir restoran değildi. İçerideki sandalyeler, masalar, duvarlar aynıydı belki ama havadaki anlam değişmişti. Herkes birbirine farklı bakıyordu. Garsonlar müşterilere değil, insanlara hizmet ettiğini anlamıştı. Restoranın duvarına yeni bir yazı asılmıştı. "Burada kim olduğunuz değil, nasıl biri olduğunuz önemlidir." Bu yazının altında duran Burak birkaç adım geriye çekildi. Kalabalık hala vardı ama bu kez ona yaklaşanlar selfie için değil, sadece bir teşekkür için geliyordu. Yaşlı bir kadın yanına yaklaşıp elini tuttu. "Evladım, seni ekranda çok izledim. Ama bugün ilk kez gerçekten tanıdım." Ardından genç bir adam yaklaştı. "Ben buranın eski çalışanıyım. Bir yıl önce kovuldum, sadece yavaş çalıştığım için. Bugün gelip olanları gördüm ve utandım. Ama umutlandım da. Belki tekrar denemeye değer." Burak her birine aynı sakinlikle karşılık veriyordu. Ama içi doluydu. Kalbindeki yük ağırlaşmıştı. O artık sadece bir aktör değil, bir sembol olmuştu. Ve bu rol, kamera ışığından çok daha zorlayıcıydı. Restoran müdürü geldi yanına. "Burak Bey, bugün burada sadece biz değil, şehir değişti. Sosyal medyada binlerce paylaşım var. Belediye bile aradı. Bu restoranı örnek işletme ilan etmeyi planlıyorlar." Burak gülümsedi ama bakışları uzaktaydı. "Bu güzel ama ben oyuncuyum. Kameranın arkasında yaşamaya alışığım. Şimdi herkesin gözü üzerimdeyken sade bir yemek yemek bile lüks olmuş." Müdür sustu. O an Burak derin bir nefes aldı. "Ben gideceğim. Ama bu hikaye burada bitmemeli. Eğer gerçekten bir şeyler değiştiyse, o zaman bu restoran sadece yemek değil, değer de sunmalı." Müdür şaşırdı. "Gitmek mi? Nereye?" Burak hafifçe başını salladı. "Bilmem. Belki eve. Belki bir sahile. Belki de sadece içime." Garsonlar yaklaşmak istedi. Ama Burak eliyle durdurdu. "Sakın beni kahraman yapmayın. Çünkü kahramanlık görünmeyen anlarda başlar."
Bir insanı tanımadan saygı duymayı seçtiğinizde, o zaman kahraman siz olursunuz. O sırada dışarıda bir kalabalık daha oluşmuştu. Ama Burak sessizce arka kapıya yöneldi. Yürürken başını çevirmedi. Arkasından koşan olmadı çünkü herkes biliyordu. O gitmiyordu. O yol açıyordu. O günün ardından üç gün geçti. Restoran artık bambaşka bir yer haline gelmişti. Sadece menüsü değişmemişti. Duvarlarına empati, mutfağına vicdan, kapısına ise tevazu eklenmişti. Personel artık sadece servis yapmıyor, hikayeler anlatıyordu. Her yeni gelen müşteriye "Burada herkes eşittir" diye başlıyorlardı konuşmaya. Ve bu cümleyle başlanan her yemek insanların damağında değil, kalbinde iz bırakıyordu. Burak ortalarda görünmüyordu. Gazeteler, televizyonlar, sosyal medya, hepsi onu arıyordu. Ama o sessizliğe dönmüştü. Ta ki o restoranda bir sabah kapının önüne küçük bir zarf bırakılana kadar. Zarfta ne isim vardı ne de imza. Sadece tek bir satır, gerçek değişim görünmeden yapılanla başlar. Zarfın içinden bir dosya çıktı. Bir vakıf kurulmuştu. Adı, Saygıyla Başla amacı. Hizmet sektöründe çalışanlara empati eğitimi vermek. İnsanları görünümlerine göre değil, davranışlarına göre değerlendirmek. Ve en önemlisi, insanı insanca yaşatmak. Bu vakıf, Burak'ın kendi parasıyla kurulmuştu. Hiçbir basın açıklaması yapılmamıştı. Hiçbir sponsorluk yoktu. Sadece vicdan vardı ve bir adamın sessiz iradesi. Restoran müdürü bu belgeyi elinde tuttuğunda gözleri doldu. Demek ki o gerçekten değişim için buradaymış diye fısıldadı. Zaman geçti. Aylar sonra restoran bir belgesele konu oldu. Adı Bir Masa, Bin Ders. Bu belgesel sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da ses getirdi. İnsanlar Burak'ı hala soruyordu. Ama o görünmüyordu. Bir gün Anadolu'nun küçük bir kasabasında, küçük bir sahil köyünde, yaşlı bir adamın işlettiği çay bahçesinde sessizce kitap okuyan bir adam görüntülendi. Sıradan kıyafetler, sakalsız bir yüz, yorgun ama huzurlu bakışlar. Kimse yaklaşmadı, kimse bozmadı. Çünkü belki de artık insanlar anlamıştı. Bazı kahramanlar alkışla değil, anıyla yaşar. Ve son olarak restoranın kapısına yeni bir yazı asıldı, eski yazının yanına. Bu kez şöyle yazıyordu. Bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ama asıl teşekkür birbirimize nasıl davrandığımızadır. Kameralar kapandı, ışıklar söndü. Ama bir yerlerde bir çocuk bir masaya otururken artık garsonun gözlerinin içine bakmayı unutmuyordu. Çünkü biliyordu, gerçek saygı menüde değil, bakışta başlıyordu. Ve Burak mı? Belki o sahil kasabasındaydı. Belki başka bir şehirde. Ama kesin olan bir şey vardı. O artık sadece bir oyuncu değildi. O bir duruştu. Bir hatırlatmaydı, bir kıvılcımdı. Ve kıvılcımlar görünmeseler bile yanmayı başlatırlar.